Begüm T Y T sınavına çalışmak için plan yapıyor demiş. Birinci gün Türkçeden bir, biyolojiden iki, kimyadan üç, fizikten dört, matematikten beş test çözüyor demiş. Sonraki günlerin her birinde her bir dersten çözdüğü test sayısını birer artırıyor demiş. Begüm x'inci günde toplam altmış test çözdüğüne göre. Hmm. Şimdi bakın birinci günde Begüm kaç test çözüyor? bir artı iki artı üç artı dört artı beş test çözüyor. Yani toplamda bakın burası nedir? üç, altı, on, on beş. Tamam. İkinci gün iki, üç, dört, beş, altı. beş, dokuz, on dört, yirmi. Yani ne yapıyor? Beşer beşer artacak. Doğru mudur? O zaman x'inci günde Begüm kaç test çözmüş? Bakın altmış test çözmüş. Yani buradan bakın kaç artmış aslında? Hemen bulabiliriz. on beşten sonra altmışa kadar kırk beş artmış değil mi? dokuz kere artmış aslında. Yani mesela ikinciye giderken bir arttı. Demek ki kırk beş artması gerekiyor. dokuz tane artış olmuş. E o zaman dokuz tane artış olduğuna göre x değerinin kaç olması gerekir o zaman? Demek ki onuncu gün olması gerekir. Birbirine eş iki şişe şekildeki gibi sıvı yağ doldurulduğunda birinci şişe x artı y kilogram, ikinci şişe x eksi iki y kilogram gelmektedir. Buna göre boş şişenin ağırlığının x ve y türünden eşiti nedir diye sormuş. Şimdi bakın bunda buraya kadar sıvı yağ var, doğru mu? Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Herhangi bir hacmi A desek. Yani e, şişenin ağırlığı Ş artı yedi A eşittir neymiş? X artı Y'miş. Bunda ise buraya kadar var. Yani altı. Şişe artı altı A'nın ne olduğunu biliyoruz? X eksi iki Y olduğunu biliyoruz. Şimdi bizden ne istenmiş bakın? Boş şişenin ağırlığının X ve Y türünden değeri istenmiş. Hmm, hemen herhangi birinde şu şeyleri yok etmek için bakın şurayı eksiyle çarpıyorum. Buradan ne olacaktır? Ee, A gelecek eşittir. Burası tabii şöyle olacak. Eksi x artı iki y olacak. X'ler gidecek. üç y gelecek. Tamamdır. E şimdi herhangi birine gidip A yerine üç y yazarsam birinci denklemde yazıyorum. Şişe artı yirmi bir y eşittir x artı y. yirmi bir y'yi sağa attım. X eksi yirmi y olmuş oldu. Şişenin ağırlığı neymiş bakın. X eksi yirmi y olacakmış. Su satan Emre her saat aynı sayıda su satarak sularını bitirmiştir demiş. Emre'nin ilk dört saatte sattığı su sayısı tüm su sayısının dörtte biridir demiş. İlk yedi saatte sattığı su sayısı tüm su sayısının doksan eksiktir demiş. Buna göre Emre'nin başlangıçtaki su sayısı kaçtır demiş. Şimdi bakalım her saat aynı su satıyorsa bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gibi düşünelim hemen. İlk dört saatte sattığı su sayısı tüm su sayısının dörtte biridir. Hmm.
Şimdi burada x sattı. Burada da x her saat aynı sattığı için bakın. Şimdi burada normal ne kadar su satmış oldu? dört x su satmış oldu. E toplamda sattığı su sayısının dörtte biri olduğuna göre demek ki Emre aslında haliyle on altı saat su satmış. Çünkü dörtte biri dört x olduğuna göre. E buradan şöyle diyebilir miyiz? İlk yedi saatte sattığı su sayısı ise tüm su sayısından doksan eksik. E ilk yedi saatte yedi x su sattı. E o zaman bu toplamda ne kadar su sattı? on altı x sattı. on altı x eksi doksanmış bakın. E buradan yedi x'i sağa doksanı buraya atarsak bakın dokuz x eşittir doksan. Buradan x değerimiz ne gelmiş oldu? on gelmiş oldu. Emre'nin başlangıçtaki su sayısı kaçtır demiş. Emre on altı x su sattığına göre cevabımız ne olacaktır? Edirne olacaktır.
Reyyan boncuk ve pul kullanarak bir kumaş üzerine tek sıra halinde işleme yapmıştır demiş. Bu işlemenin bir kısmında üç boncuk, diğerlerinde ise dört boncuk kullanarak motifler oluşturmuş ve yan yana olan her iki motif arasına birer pul yapıştırmıştır. Motifle başladığı işi yine motifle bitiren Reyyan toplam iki yüz on adet boncuk ve pul kullanarak elli adet motif oluşturmuştur. Buna göre Reyyan'ın dört boncuk kullanarak oluşturduğu motif sayısı kaçtır demiş. Şimdi bakın şöyle düşünün. Motif sonra pul olacak. Motif sonra pul sonra motif. Bakın üç motif olduğu zaman ne kadar kullanmış? iki tane pul kullanmış. O zaman demek ki elli adet motif varsa bir eksiği kadar pul kullanacaktır. Yani kırk dokuz tanesi pulmuş bunların. E toplamda iki yüz on adet olduğuna göre iki yüz on eksi kırk dokuz yaptığımız zaman bakın ne gelecektir buradan? E, elli olmuş olsaydı yüz altmış, yüz altmış bir. Tamam. Demek ki o zaman üç boncuklu ve dört boncuklu olsun. Bakın buraya x dersek normalde kaç motif var? elli eksi x diyelim. Tamam. İşte bunların toplamı bize yüz altmış bir verecek. üç x artı iki yüz eksi dört x eşittir yüz altmış bir. Bakın buradan iki yüz eksi <clears throat> x eşittir yüz altmış bir. Bu da kaça eşittir? Bakın x değerimiz otuz dokuz gelecektir. Peki bize neyi sormuş? dört boncuk kullanarak oluşturduğu motif sayısını sormuş. Yani e, x gördüğümüz yere otuz dokuz yazarsak bakın burada cevabımız ne olacaktır? on bir olacaktır.
Siyah beyaz renklerden oluşan satranç tahtasının karelerinin iki A tanesine birer satranç taşı konulduğunda yirmi dört beyaz, A artı dört tane de siyah kare boş kalıyor demiş. Buna göre kaç siyah kareye taş konulmuştur diye sormuş. Ee, şimdi bakın bir, sekiz, altmış dört karelik bir tab-, e, tahtamız var burada. iki A tanesine birer satranç taşı konulduğunda yirmi dört beyaz kalıyormuş.
Ee, yirmi dört beyaz kalıyormuş. A artı dört tane de siyah kare boş kalıyormuş. O zaman şöyle diyebilir miyiz? iki A artı yirmi dört artı A artı dördün kaç olması gerekir? Bütün tahtayı vermesi gerekir. E buradan bakın üç A. Şurası yirmi sekiz yaptı. Sağ tarafa atıyorum bakın. altmış dörtten yirmi sekiz çıkarırsak e, kaç kalacaktır bakın. otuz iki, otuz altı. E buradan A neymiş neymiş? on iki gelmiş oldu. Kaç siyah kareye taş konmuştur diye sormuş. E, A on iki yani yirmi dört tane taş konmuş. yirmi dört tane taş konmuş. yirmi dört beyaz boşta kalmış. He, A artı dört yazıyormuş zaten burada. on altı tane siyah kare boşta kalmıştır.
Zeynep, İrem ve Ecrin'in gittikleri restoranda yemek ücretlerini verdikleri bahşişi ortak ödemeye karar vermişler. Ancak Zeynep cüzdanını evde unuttuğundan hesabın üç bölü sekizini Ecrin, geri kalanını İrem ödemiş. Şimdi Ecrin var, İrem var, bir de Zeynep var. Şimdi bunlar hesabı ortak ödeyecekleri için bakın üçe böleceğimiz için diyelim ki yirmi dört x olarak hesabı seçelim. Peki hesabın üç bölü sekizini Ecrin ödemiş. Ee, yani üç bölü sekizini alırsak bakın bu ifade ne olacaktır? dokuz x'ini Ecrin ödemiş. Geri kalanını İrem ödemiş. Yani on beş x'ini İrem ödemiş. Ve aynı zamanda da Ecrin beş T L, İrem <clears throat> on T L bahşiş vermiş. Peki. Şimdi bakın normalde e, yirmi dört x'lik bir hesabı üçe böldüğümüzde kişi başı ne kadar hesap ödemesi gerekiyor? Her birinin sekiz x'lik hesap ödemesi gerekir. Değil mi? E, o zaman bahşişimiz zaten beşer lira bakın şurada. O zaman demek ki sekiz x ödemeleri gerekiyorsa İrem e, Zeynep'in ne kadarını ödemiş? yedi x'lik hesap kısmını ödemiş. Ayrıca bir de e, kişi başı beş T L bahşiş varmış. Bir de beş T L bahşiş parasını vermiş. İşte bu tutar kaça eşitmiş bakın? yirmi altı T L'ye eşitmiş. E, buradan yedi x eşittir. Bakın beşi sağ tarafa atarsak yirmi bir. X'imiz ne gelmiş oldu? üç gelmiş oldu. Bize diyor ki hesap ve bahşiş toplamı kaç T L'dir diye sormuş. E biz yirmi dört x demiştik bakın hesaba. X yerine üç yazdığımız zaman yetmiş iki T L buradan geldi. on beş T L'de bahşişimiz var. Toplarsak bunları cevabımız ne olacaktır? seksen yedi.
Farklı hacimlerdeki A B C bardaklarının içleri boş iken A bardağının tamamı su ile dolduruluyor demiş. A bardağı tamamen su ile dolu iken yüz elli iki gram gelmektedir demiş. Şimdi şu an bakın A'nın ağırlığı ne kadarmış? yüz elli iki grammış. A bardağındaki suyun bir miktarı ile B bardağı doldurulduğunda A bardağının ağırlığı altmış iki gram. Yani buradaki suyu boşalttığımızda burada ne kadar kalmış? altmış iki gram. B bardağının ağırlığı yüz yirmi dört gram gelmektedir demiş. Tamam, bakın burası yüz yirmi dört.
Ee, sonra B bardağındaki suyun bir miktarı ile C bardağı doldurulduğunda ise B bardağı altmış gram. Burası altmış kalıyormuş. Tamam. Sonra C bardağı ise seksen dört gram gelmiş. Peki. Şimdi bakın biz e, A'daki suyu, yani ne kadarlık bir su aktarıyoruz? Bakın doksan gram suyu B'ye aktarıyoruz. Yani doksan artı bir de B'nin kendi ağırlığı var bakın. Ne oluyor o zaman? yüz yirmi dört gram geliyor. E buradan B'nin ağırlığının kaç olduğunu görürüz. Bakın biz otuz dört gram geldiğini görürüz boş ağırlığının. Peki. Sonra B'den ne kadar su aktarıyoruz C'ye bakın. kırk artı altmış dört. altmış dört artı C ise kaç geliyormuş bakın? seksen dört. Tamam. Ve bakın buradan C'nin boş ağırlığının yirmi gram geldiğini görüyoruz. Bizden ne istenmiş? B ve C'nin boş ağırlıkları, yani şu ikisinin toplamı, cevabımız ne olacaktır? elli dört olacaktır.
Semih problem kitabındaki soruların bir bölü üçünü günde elli tane, kalanını günde otuz tane çözerek soruların tamamını yirmi altı günde çözmüştür demiş. Şimdi elimizdeki soru sayısına üç x desek. Bakın ee, bunların bir bölü üç x yapar. Yani x bölü, bakın buradan elli soru çözmüş artı iki x ise ne kadar da çözmüş bakın. Günde otuz tane. İşte bu denklemin burada bize gün sayısını vermiş oldu. Çünkü biz soru sayısını, e, kitaptaki soru sayısını günlük çözdüğü soru sayısına böldük. İşte bu kaça eşit olacakmış? yirmi altıya. Bakın buradan payda eşitlersek burayı üç ile burayı beş ile e, ne gelecektir? on, on üç x. on üç x bölü yüz elli eşittir yirmi altı. Bakın on üç ile yirmi altı sadeleşirse iki, x'imiz ne gelmiş oldu? üç yüz gelmiş oldu. Peki bize neyi soruyor? yirmi altı günde toplam kaç soru çözmüştür diye soruyor. E, üç çarpı üç yüzden demek ki dokuz yüz soru çözmüştür. altmış kişilik sinema salonu ile ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir demiş. A tane koltuğa oturulur, oturulduğunda seksen eksi iki A tane koltuk boş kalıyor demiş. B tane koltuğa oturulduğunda ise koltukların A bölü ellisi boş kalıyor demiş. Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz? A tane artı seksen eksi iki A'nın biz sinema salonundaki toplam koltuk sayısını vereceğini biliyoruz. Yani seksen eksi A. Peki. B tane koltuğa oturulduğunda ise koltukların A bölü ellisi boş kalıyormuş. Hmm. Şimdi o zaman bakın ne diyebiliriz? Buradan seksen eksi A eşittir. E, sinemada kaç koltuk varmış? altmış koltuk varmış. Demek A değerimiz neymiş? Bakın yirmi. O zaman e, yirmi yazarsak şurası ne olur? yirmi bölü elliden demek ki iki bölü beşi boş kalıyormuş. Demek ki üç bölü beşine oturuyormuş bu adam. E, altmışın üç bölü beşi kaç olur bakın? altmış çarpı üç bölü beşten demek ki buradan altmış beşe bölsek on iki, otuz altı. otuz altı tanesine oturuyorlar. Yani B ne olacaktır buradan o zaman demek ki otuz altı olmuş olacak. A'nın yirmi olduğunu biliyoruz. otuz altı eksi yirmiden cevabımız Ceyhan'dır.
Elden ödeme kabul eden bir firmada altı yüz T L'lik yatak alan bir müşterinin her ay için ödediği tutar ve kalan tutar ile ilgili bilgiler tabloda verilmiştir. Buna göre X ve Y'nin toplamı kaç T L'dir demiş. Şimdi bakın şuradayken beş yüz yetmiş T L'lik bir tutar kalıyor. O zaman demek ki X seksen ve Y'yi ödediği zaman X artı seksen artı Y'yi ödediği zaman ne kadar kalmış en son bakın üç yüz T L kalmış değil mi? Kalan tutar. Demek ki o zaman bu üçünün toplamı nedir? beş yüz yetmiş vardı. üç yüz çıkarırsak iki yüz yetmiş yapacaktır. E buradan X artı Y eşittir. sekseni sağ tarafa atarsam cevabımız ne olacaktır? Bakın yüz doksan olacaktır. Bir tahta çubuk her biri diğerinden on sekiz santim uzun olmak koşuluyla üç parçaya ayrılıyor. Daha sonra en uzun parça üç eş parçaya ayrılıyormuş. Son durumda en uzun parça ile en kısa parçanın uzunlukları farkı otuz altı santim olduğuna göre başlangıçtaki tahtanın uzunluğunu sormuş. Şimdi en uzun parçaya üç x desem. Şimdi bir önceki bundan on sekiz santim küçük olacaktır. Bu daha da küçük olacaktır. üç x eksi otuz altı. Sonra demiş ki bize bakın en uzun parçayı üç parçaya ayırın. Yani bunu üçe böldüğümüzde x, x, x olarak düşünün. Sonra demiş ki en uzun parça, e bakın en uzun parça burada hangisi olmuştur? Bu olmuştur. üç x eksi on sekiz. En kısa parça x olmuştur. Bunun farkının otuz altı olduğunu söylemiş. Buradan iki x eksi on sekiz sağ tarafa atıyorum. Bakın elli dört. Buradan da x'imiz ne gelmiş oldu? yirmi yedi. Peki bize neyi soruyor? Başlangıçtaki tahtanın uzunluğunu sormuş. Başlangıç tahtamızın uzunluğu ne kadardı? üç x, altı x, dokuz x, dokuz x eksi elli dört. Tamam. Hemen gidelim. X gördüğümüz yere yirmi yedi yazarsak bakın burada. Şimdi yirmi yedi yazdığımız zaman dokuz çarpı yirmi yüz seksen, dokuz kere yedi altmış üç, iki yüz kırk üç. iki yüz kırk üç eksi elli dört. Bakın buradan ne olacaktır? on bir yüz seksen dokuz. on beş keçi, on üç koyun ve beş ineğin bulunduğu bir çiftlikte her bir inek, her bir keçinin iki katı, her bir koyunun dört katı kadar yem yemektedir demiş. Keçi, koyun, inek. O zaman burası dört x. Bakın burası iki x yemiyor, burası x yemiyor. on beş, on üç ve beş tane de sayı olarak. Peki çiftlikteki tüm hayvanlara altmış gün yetecek yem vardı demiş. Bakın on beş keçi iki x yemiyorsa günde ne kadar yemiyordur? otuz x yemiyor. Burası on üç x yemiyor. Burası ise yirmi x yemiyor. Yani toplamda bir günde altmış üç x yemiyorlar. altmış üç x çarpı, bakın altmış üç gün yetecekse doksan gün yetmesi için ne kadar yem gitmesi gerekiyor onu bulalım. iki, üç, bakın sadeleştirirsek burayı yirmi bir. Demek ki A değeriniz kırk iki x olacak. Yani bir günde tüketilmesi gereken yem miktarı kırk iki x olması gerekiyor. Peki. Şimdi o zaman kaçar tane satarsak kırk iki x tüketilebilir? Bakın üç tane satsak buradan. üç yapsak yani on iki keçi kalsa elimizde.
on koyun kalsa ve iki inek kalsa. Bakın on iki çarpı iki x'ten yirmi dört x. on çarpı x'ten on x. iki çarpı dörtten sekiz x. Bakın burayı topladığımız zaman ne yapmış oldu? Sağladı. kırk iki x demek ki kaçar tane inek satılması gerekiyormuş? O zaman üçer tane satılması gerekiyormuş.